Merhaba, iyi günler. Bugün gezi davasında verilen kararın ve altı kişinin tutuklanmasının yıl dönümü. Bir yıldır Tayfun Kahraman, Hakan Altınay, Can Atalay, Mücellay Yapıcı, Mine Özer'den ve Çiğdem Mater tutuklu e, durumdalar. Ama daha önemlisi Osman Kavala geçtiğimiz günlerde 2000. gününü, geçirdi cezaevinde. 1 Kasım 2017'de tutuklanmıştı Osman Kavala'da. Ve e, tam bir adaletsizlik. Geçen Hakan Altınay'ın bir söyleşide e, söylediği çok çarpıcı bir cümle var. İddianamede doğru yazılan tek şey adım demişti. Gerçekten böyle bir Türkiye'de yargının siyasallaşmasının hukuk devletinden tam anlamıyla uzaklaşmanın ...en çarpıcı örneklerinden birisi e, Gezi davası. Tek örnek değil. Çok sayıda siyasi olarak e, yürütülen davalar var. E, siyasi parti, özellikle HDP yöneticileri, milletvekilleri, belediye başkanları içeride. Bugün daha yeni Diyarbakır merkezde bir operasyonda yüzü aşkın kişi gözaltına alındı. Tam seçime 19 gün kala ve büyük bir ihtimalle de seçimle alakalı bir şekilde gözaltına alındı. Bütün bunlar Türkiye'de yargının nasıl iktidarın bir uzantısı olarak çalıştığının göstergesi ve maalesef bu olaylar kanıksanmış durumda Gezi olayından biliyorum bir yıl geçti yakından takip etmeye çalışıyorum ve birkaç ay tutuklanmalarından birkaç ay sonradan itibaren Hakan Altınay'ın da e, ziyaretçisi olarak Silivri'ye gidiyorum. Gidebildiğim ölçüde ayda en az bir kere muhakkak e, gidiyorum ve orada Hakan'ın dışında Tayfun Kahraman ve Can Atalay'ı da görüyorum. E, aslında moralleri iyi er gördüğümde tabii çok Türkiye çok yakından hepimizden daha yakından izliyorlar. Televizyondan, gazetelerden izliyorlar. internet imkanları yok ama olabildiğince avukatlarıyla ve arada ziyaretlerine gelen milletvekilleriyle Türkiye'yi bizden daha fazla takip ediyorlar. Ve özellikle de seçimi çok merak ediyorlar. Zaten ilginç de bir şey oldu. Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi tarafından Hatay birinci sıradan milletvekili adayı gösterildi. Aslında Tayfun Kahramanın da CHP'den aday gösterilmesi bekleniyordu ama olmadı. Bunun yerine CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu seçimden sonra Tayfun Kahramanın devlette yani iktidara gelmeleri durumunda devlette ondan yararlanacaklarını söyledi, ailesine ve kamuoyuna söyledi. Evet, altı kişi artı Osman Kavala ve tam bir hukuksuzluk, tam bir adaletsizlik ve bir kanıksanma hali. Onu söyledim. Artık mesela benim bu yayını da çok fazla kişinin büyük bir merakla izleyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Samimi olalım. Ama bunun bir görev olduğunu, bu dayanışmanın onları unutturmamanın bir görev olduğunu düşünüyorum. Özellikle ee, gittiğimiz açık görüşlerde en çok e, bu görüşlere damgasını basan Tayfun Kahraman'ın kızı Vera ve Hakan Altınay'ın oğlu Ege. Bu çocuklar üzerinden gidiyor bütün görüşler. Çocuklar, bütün herkesin, ailelerin ve içerideki üç kişinin e, Göz bebeği diyelim ama orada aynı zamanda yaşanan nasıl bir mağduriyet yaşandığını görüyorsunuz. Ege bu Perşembe günü, üçüncü yaş gününü açık görüşte bayram vesilesiyle açık görüş yapıldı. Orada babasıyla beraber girdi ee, ama bir yıldır babasından uzak aynı şekilde Vera da bir yıldır babasından uzak, aileler uzak, sevenleri uzak yol arkadaşlar uzak ve e, Türkiye bunu unutuyor. Özellikle Osman Kavala olayında çok ilginç bir durum söz konusu. İktidarı destekleyen kesimler Osman Kavala'nın da Gezi davasının da bir siyasi operasyon olduğunu kabul ediyorlar, biliyorlar. Gizlemiyorlar, saklamıyorlar. Ama Osman Kavala'yı özellikle Osman Kavala'nın cezalandırılmasından hepsi olmasa bile bir kesimi bir şekilde memnun. Çünkü bunu bir tür intikam olarak görüyorlar. Neyin intikamı olduğunu açıkçası anlamış değilim ama iktidarın hala güçlü olduğunu gösteriyor herhalde Osman Kavala'nın bütün dünyadan gelen baskılara rağmen. 2000 gündür 2000 günü de cezaevinde olması kendilerinin gücünün göstergesi olarak görüyorlar ve onun ve gezi tutuklarının çıkmasını da bir tür iktidarın zaafı olarak algılanacağını düşünüyorlar ki bu çok saçma bir şey ama hukuk devletinin olmadığı bir yerde aslında çok daha anlaşılır bir şey bunu özellikle vurgulamak lazım. Evet, adaletsizliğin bir yıl dönümü, bir yıl ve herkes gibi, belki de hepimizden çok gezi tutuklularının yakınları bu seçimi bekliyor. Çünkü beklenen şu, haklarında özellikle Osman Kavala hakkında lehine verilmiş kararlar var Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde özellikle. Ve e, iktidarın değişmesi durumunda gezi tutuklularının, Osman Kavala'nın ve tabii ki diğer siyasi tutukluların kısa sürede özgürlüklerine kavuşacakları yolunda sayılıcı bir beklenti var ve ben de açıkçası böyle olacağını düşünüyorum. Eğer iktidar değişmezse ne olacak? Herhalde daha bir süre içeride tutmaya Erdoğan bu açık yani bunu yapan Erdoğan, yargıçlar falan değil. Erdoğan bu kişilerin bu e, haksız yere içeride tutulmalarını daha bir süre sürdürecek ve tamamen onun insafına kalmış olacak. Ama eğer bir bağımsız yargı, tarafsız yargı olursa bu kişilerin Altı Gezi tutuklusunun ve Osman Kavala'nın cezaevinde kalmaları diye bir şey herhalde daha fazla söz konusu olmayacak. Dolayısıyla bu seçim aynı zamanda Türkiye'de hukuk devletinin de oylanacağı bir seçim olacak. Muhalefet, Millet İttifakı ve Kemal Kılıçdaroğlu verdiği sözlerin başında özellikle hukuk devletinin yeniden inşası var. Eğer bunu gerçekleştirirlerse bundan ilk istifade edecek olanlar bu bir yıldır ya da 2000 gündür ki benzer şekilde HDP, Selahattin Demirtaş, ee, başta olmak üzere HDP'liler de artık e, yüzlerce, binlerce gündür içerideler. Bunların hepsinin özgürlüğüne kavuşmasına 14 Mayıs'tan sonra tanık olma ihtimalimiz var. İhtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve seçimin sonucu ne olursa olsun bu haksızlıkların bir an önce giderilmesini ve bu kişilerin, e, yıl dönümü nedeniyle gezi tutuklularının ama... Tüm siyasi nedenlerle e, delilsiz, kanıtsız hatta ortada bir suç olmadan tutuklanan, mahkum edilen herkesin özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum. Çok fazla e, sözü uzatmayacağım. E, birinci yılında e, Tayfun Kahraman'a, Hakan Altınay'a, Can ya, Mücella Yapıcı'ya, Mine Özerden'e ve Çiğdem Mater'e ve tabii ki de Osman Kavala'ya, dayanışma mı göstermek için bu kısa yayını yaptım. Umarım en kısa zamanda aramızda olurlar ve onları bu stüdyoda değişik meselelerle ağırlama imkanı buluruz. Bugün saat 8'de Ahmet Şık'la bir yayınımız olacak. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği meselesi biliyorsunuz. O meseleyi ve tabii ki Emek ve Özgürlük İttifakı içerisindeki liste tartışmalarını Ahmet'le konuşacağız. Onu da izlemenizi öneririm. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.